Hocam Trabzonspor Beşiktaş maçına ekleyeceğiniz bir şey var mı? Fenerbahçe-Antalyaspor maçına geçeceğim.
Geçelim.
O maçta da gerçekten çok yoğun bir mücadele vardı. Bir maçın detaylarına bakalım. Maç gerçekten çok heyecanlıydı. <coughs> Antalyaspor çok büyük bir direnç ortaya koydu Kadıköy'de.
Şunu söyleyeyim bir de ben en baştan beri söyledim. Yani şu Trabzon Beşiktaş maçına bir FIFA hakeminin verilmesi mesela öngördü. Yapay zeka öngördü. Hani yapay zeka veriyor ya, herhalde önümüzdeki derbi maçlarını düşünerek Atilla Karaoğlu'nu, Abdülkadir Bitigen'i veya işte Halil Umut Meler'i, Volkan'ı ben yönetemeyeceğiz anlamında demedim. Ama bu maçın zor olacağı belliydi. Yani bir milli maç arası dönüşü bu takımlarda bir handikap yaratıyor. Yani Beşiktaş'ta böyle bir hafiften aslında bir fokurdama var. Trabzon yeni transferler yapmış. Yani yenilen takımın biraz böyle yani seslerin, serzenişlerin getireceği bir maç olacak. Şimdi dolayısıyla hani baktığımızda burada evet farklı bir skor çıkmış olabilir ama hani benim şahsi fikrim işte Koley'in attığı gol değerlendirilmesi, efendime söyleyeyim Abubakar'a yapılan, Rebic'in yaptığı, bu son dakika boğazları tutmada çıkan sarı kartlar, kırmızı kart olması gereken sarı kartların çıkması, çift sarı kartların atılması gereken net ama bak netten konuşuyorum. Bu çift sarı kartların atılması gereken futbolcunun atılmaması, yani bunları üst üste koyup topladığında hani iyi bir yönetim değil. Hani belki geçen seneki Trabzon Beşiktaş maçında başarılı yönetmiş olabilir ama bu maç için Volkan Bayarslan belki daha ileride bu tür büyük maçlar düşünülebilecek. Maçın ikinci yarısı, sezonun ikinci yarısında. Ama şu 5. haftada oynanan bu maçta FIFA hakemi kullanmaları gerekirdi.
Peki Fenerbahçe-Antalyaspor maçında neler yaşandı? Bir maçın notlarını ekranlara getirelim. Sonrasında da maçı ve pozisyonları değerlendireceğiz. Buksa'nın golü 31. dakika, Antalyaspor çok dirençli başladı maça, özellikle ilk yarıda. Polonyalı ile 1-0 öne geçti. Ardından Edin Dzeko tam devre biterken Serdar Aziz'in asisti devamında skoru dengeleyen isim oldu. İkinci yarıda İrfan Can Kahveci Dzeko'nun asisti devamında Süper Lig kariyerinde ilk kafa golünü attı ve 2-1 yaptı durumu. Fenerbahçe geri döndü ama Buksa bir kez daha yanıt verdi 64'te. Yeni file bekçisi Livakovic'i bir kez daha avladı Fenerbahçe'nin. Durum 2-2 oldu ve Sebastian Szymanski Fenerbahçe'nin bu sezon ön tarafta herhalde Edin Dzeko ile birlikte en keskin ismi. Yani tüm kupalarda bakıyorum şu ana kadar 4 gol, 2 asist, 8 maçta ortaya koyduğu performans, ikişer ikişer atıyor ligde, konferans liginde Szymanski ve Fenerbahçe'ye 3 puanı getiren isim oldu. Nasıl bir maç izledik hocam? Bir değerlendirme alalım.
Vallahi bu maçta <clears throat> her iki takımdan da birer yıldız seçtim. Fener'den Dzeko, Antalyaspor'dan da Dario Saric.
Çok iyiydi değil mi?
Palermo'dan mı kiralık gelmiş? Palermo'dan gelmiş.
Palermo'da.
Maçta şöyle yani maçın geneline baktığınızda yani Fenerbahçe adına çok baskılı, şaşalı böyle bir oyun görmedik. Keza tam tersi işte Antalya'nın yakaladığı pozisyonlar, Fenerbahçe'yi zorlaması, yani maçın sanki skor anlamında her an farklı bir şekilde Antalya lehine, sonra gol attıktan sonra Fenerbahçe lehine dönünce böyle bir gelgitli bir maç oldu. Ama şu var işte, böyle maçlarda hiç gözükmez gözükmez transfer yaptığın usta ayaklardan bir tanesi çıkar, bir pozisyonda Szymański gibi vurur. Maçı 3-2 sana aldırır, 3 puanı götürür.
Kaliteli ayaklar.
Kalite budur işte. Bugün baktığında Dzeko iyiydi. Tadiç çok yani verimli değildi. Ve ben hala söylüyorum, en büyük transfer İrfan Can. Bunun sebebi de Cengiz Ünder'in gelmesi. Cengiz Ünder'in gelmesi mevki olarak aynı yerde, stil olarak aynı şekilde gözüken bu iki futbolcudan İrfan Can'ın performansının artmasındaki en büyük etkendir diye düşünüyorum.
Bu arada 5. dakikada Cengiz sakatlandı. Onun yerine İrfan Can oyuna girdi.
Sakatlandı.
Cengiz'e de geçmiş olsun diyelim.
Ve ben hala diyorum, bunu daha önceki haftalarda söyledim. Bu sezon Fenerbahçe için çok başka bir İrfan Can ve artısı çok olan bir İrfan Can görecekler diye düşünüyorum. Ve hani oyun olarak demesek de ama işte kaliteli ayakların olduğu sürece skor olarak üstünlük kuran bir Fenerbahçe 3 puanı aldı. Antalya sezon başından beri hani bakıyorum hakikaten iyi oynamayan, çok değişiklik, sirkülasyon yapmak zorunda kalan Nuri Hoca bu maçta da sakatlıklarından dolayı başka oyuncuları denemek zorunda kaldı. Ama bence ilk 5 haftayı baz aldığımızda en iyi oyunlarından birini oynadı diye düşünüyorum.
Bu maçta biraz kazanma kültürü de yardımcı oldu diyebilir miyiz hocam? 9'da 9'du Fenerbahçe. Hani iyi oynamadığı maçta bile bir kazanma geleneğini sahaya yansıttı.
Tabii yani 10 maç, yani 10 resmi maçı da 10 kazanmış oldu.
10'da 10 oldu. Evet.